Artış şampiyonu olarak Yeniden Refah Partisi kapattık.
Son onu soracaktım. Ee, benden önce yanıtladınız.
Şimdi evet, konu gelince oraya girmiş oldum.
Üçüncü parti oldunuz sanırım. Şey, üye toplama anlamında değil mi?
Üye sayısı bakımından evet, Türkiye'nin üçüncü büyük partisiyiz.
Hmm.
altı yüz yirmi iki bin sekiz yüz kırk yedi üye.
Bu biraz bu biraz şaşırtıcı, e, <laughs> yani en azından e, bana biraz e, şaşırtıcı da geldi. Bu Yargıtay'ın onayladığı rakamlar değil mi?
Tabii tabii resmi olarak tabii.
Ha.
Bizim hedefimiz bir milyon üye.
Neye bağlıyorsunuz peki bu
Tabii bunun tabii sebepleri var. Şunu ifade edeyim, yani sekiz on tane on beş tane belediye başkanı beldelerde, ilçelerde bizden ayrıldı diye Yeniden Refah Partisi'nde bir gerileme veya bir dağılma, çözülme diye bir şey söz konusu değil. Seçimden bu yana yüz binin üzerinde yeni üye kaydı yaptık.
etkilemediğini de ispatı diyorsunuz?
Etkilemediğinin de bir ispatı. Hatta Urfa'da bile, Şanlıurfa'da bile e, belediye başkanının ayrılmasından sonra üyelerimiz artıyor. Şu anda Şanlıurfa